Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün um, Borderlands iki oyununu deneyeceğim biraz. Acaba güzel çalışacak mı? Güzel çalışırsa bunu bir seri yapıp devam etmeyi düşünüyorum. Ee, umarım da güzel çalışır. Bakalım bu videoda deneyeceğiz. Ee, siz de kararınızı verin. Güzel çalışmıyor mu yok? Çalışıyor mu yoksa çalışmıyor mu diye. Ama arkadaşlar e, saçma sapan öneriler duymak istemiyorum. Yani işte şunu değiştirsen daha iyi olur, bunu değiştirsen daha iyi olur diye. Zaten ben bir e, değişime gidiyorum hani. E, yapacağım değişimler bellidir. E, bir de sanki hani çok iyi bilmeyen bir adama öneriyormuşsunuz gibi konuşuyorsunuz. Bu da hoş değil. E, bana sadece grafik, e, yani daha doğrusu videonun performansından bahsedeceksiniz. Yani videonun performansı iyi olmuş mu olmamış. Bunun dışında aman şunu değiştirsen iyi olur, şunu şöyle yapsan iyi olur, şunu şuraya alsan iyi olur gibi e, şeyler istemiyorum. Hani onları zaten söyleyecek kişiler var bana ve zaten ben biliyorum az çok neyin, neyin nerede değişmesi gerektiğini. Bunların önerisini yapmazsanız, daha çok video konsantre olursanız, videodaki takılmalara e, yoğunlaşırsanız benim için çok daha iyi olur. Neyse başlayalım. Ben biraz oynamıştım oyunu da tekrar baştan başlayalım.
So, you want to hear another story, huh? One where the very fate of Pandora hangs in the balance?
Burayı zaten çoğunuz görmüşsünüzdür.
If not, too bad, I'm telling you anyway. First, there was the Vault, an alien prison opened with a mystical key. To the warriors who opened it, the vault was just a container of tentacles and disappointment.
Garip bir konu. Ben bayağı bir garip buldum. Yani Transformers'tan tutun da Fallout'a kadar.
They vanished into the wastelands, certain that the vault held no treasure at all. They were wrong. The vault's opening triggered the growth of iridium, a priceless alien element.
Gerçi Borderlands çok iyi bir oyun. Gerçekten çok iyi bir oyun. İlkini oynayıp sıkılsam da
Soon, the rare and valuable mineral emerged all across Pandora.
e, umarım ikinciden sıkılmayacağım.
Its appearance attracted many, including the Hyperion Corporation.
They came to Pandora to mine iridium and bring order to the savage planet. Through their excavations, Hyperion uncovered evidence of an even greater vault. Their leader vowed to find it, to use its power to civilize the Borderlands, once and for all. But Hyperion weren't the only ones searching for the next vault's alien power. The call of danger and loot is not so easily resisted. Certain warriors came to Pandora in droves to uncover its hidden secrets. Some would call them adventurers. Others call them fools. But I call them vault hunters. Our story begins with them, and with a man named Handsome Jack.
Oyunun artworkleri, işte çizimleri, ee, konsepti diyelim daha doğrusu. Gerçekten çok hoş. Ee, gördüğünüz gibi oyun zaten cel shading teknolojisiyle yapılmış. Yani daha doğrusu Borderlands bir de o şekildeydi ama sanki daha çok çizim gibi, hani böyle bir çizgi film havasında geçiyor. Hoşuma giden yanlarından birisi o ve çok akıcı görüntüler. Oyun anlamında demek istiyorum. Normalde cel shading'i eskiden bu kadar iyi e, eskiden bu kadar iyi adapte edemezlerdi cel shading'i. Biraz hatalar olurdu, hantallaşırdı oyunlar. Ama bu oyunda pek bir hantallık göremedim ben. Gerçekten çok hızlı.
Evet, bu karakter de bana bayağı bir şeyleri hatırlattı aslında. Metal Gear Solid'den. Ee, gerçekten bunu seçmeyeceğim ama. Evet.
It's cute that y'all think you're the heroes of this little adventure, but you're not.
Yani bizimkileri tuzağa mı düşürdü?
Welcome to Pandora, kiddos.
Evet, anladığımız kadarıyla bu Handsome Jack e, e, affedersiniz itin teki. Onu anlamış oluyoruz yani bu introdan. Evet, şimdi Axton, Zero, Maya ve Salvador. Um, Salvador komple ağır silahlar sanırım. Ee, bu Maya Face Lock diyor. Bunu ben tam olarak neydi bu? Control the ebb and flow the battlefield. Ya bu büyücü mü acaba? Yani onu mu anlamayı anlayacağız bundan? Yani büyücü gibi bir şey herhalde. Ee, bu ise tamamen işte sniper, sniper ve e, slitting throats diyor. Yani sniper ve yakın dövüşte şey, kılıç tarzı bir şey kullanıyor. Daha doğrusu ne diyelim, saber mı diyelim o elindekine. Her neyse. Neyse. Biz Axton'ı seçelim ya. Hiç kasmaya gerek yok.
Great. Another dead Vault Hunter. Handsome Jack's been busy.
Evet. Ben ölmedim yalnız. Dikkatini çekerim.
Wait a minute. You're not dead! Yes! Now I can get off this glacier. Claptrap, your metaphorical ship has finally come in.
Nesin lan sen?
Allow me to introduce myself. I am a C L four P T P steward bot, but my friends call me Claptrap. Or they would if any of them were still alive, or had existed in the first place.
Sana Claptrap desek iyi olur.
Oh, I've got something for you.
O ne?
Here, take this echo communicator that I totally didn't loot from one of these corpses. It comes with a Class twelve heads-up display, complete with a mini-map. Now, come, come, friend, let's get you inside.
Hmm.
Man, this is great! Now that I've met a mighty Vault Hunter, I can finally join the Resistance in Sanctuary, take vengeance against Jack for killing my product line, and repair my central processor so I stop thinking out loud!
Bu duvarlar ne olmuş böyle ya? Ha, bu trenin kalıntıları tabi.
I wonder what it's like to have a belly button.
I'll explain everything soon, but know this.
E sen kimsin ya?
You're alive for a reason, and I am here to help you.
Ha şey. Tamam abla. Madem öyle diyor. Gidelim bakalım.
Well done! Your ability to walk short distances without dying will be Handsome Jack's downfall.
Evet. İlginç bir espri yaptı ama. Yani pek komik değildi yani. Ben gülemedim, bilmiyorum.
And open! Just a little added security. Gotta keep those bullymongs at bay, or they'll rip your eyes out.
Anladım. O kapılardan biz geçemiyoruz yani. Onun dediğine göre. Şimdi yani onu anlamış olduk.
Sorry about the mess. Everything Jack kills, he dumps here. Bandits, Vault Hunters, Claptrap units. If I sound pleased about this, it's only because my programmers made this my default tone of voice. I'm actually quite depressed. Now, the creatures around here are dangerous. None more than this bullymong named Knuckle Dragger. Killed everyone I know. Anywho, I keep a pistol in the cabinet over there for emergencies. But in here, we should be pretty safe. Oh, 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 oh. What?
Yani seni komple alıp götürse de kurtulsak ne güzel olurdu ya oyunun başında.
My eye!
Vallahi. Ama olmadı maalesef.
The gun!
Salağın gözünü aldı.
The gun in the cabinet!
Allah'ın salağı. Evet. Şuradaki
Ooh!
silah almamı istiyor.
Ah! Ah!
Ah!
Once upon a time, four Vault Hunters changed Pandora forever. But their time has passed. Thanks to Handsome Jack, Pandora needs a new hero. I know that hero is you.
Tabi tabi hep öyle dersiniz oyunun başında.
Apart from the excruciating pain, this is great!
Ondan sonra da ağzıma edersiniz yani oyun boyunca.
I've been waiting for a mighty Vault Hunter to help me reach Sanctuary! I will be your
Bu arada em, seste çok ufak bir e, çok ufak bir şey yapsak çok iyi olur. O ne lan? Tamam ya, sus tamam.
leader, and you shall be my fearsome minion! <laughs>
Allah'ım ya Rabbim. Tip, tipine tövbe ya, şimdi bir şey diyeceğim.
Ow.
Salak.
Great! Just let me get this door open and we'll hunt ourselves a bullymong.
Ha. Hadi bakalım. Hadi hadi aç kapıyı hadi.
Onward, seeing eye minion! Let me know if I'm gonna run into anything. Ooh! I'll just assume you didn't see that.
Evet. Hayret bir şey. Oyunun başından verdiler bana ağamı.
Even though Knuckle Dragger blindsided me, I know my way around this glacier.
Malı.
I bet you will find my eye in Frostbite Crevasse. Ooh!
Salak salak.
Stick close to the robot. He will help you get off this glacier and into the city of Sanctuary. That is the only place you will be safe.
Tamam abla, sen ne diyorsan öyle olsun yani. Ben bir şey demedim robota yani. Sen yanlış anladın yani. Ben, ben bir şey demedim.
Ah! I hear bullymongs! Sick a minion! Protect me, Squire!
Kaç oğlum kaç, durma orada lan. The mission
Like that?
<laughs>
Critical!
Ow! Let's go! If we don't get my eye back, we'll never get to Sanctuary!
Oyunun görüntüleri gerçekten çok güzel ya.
Uh, again? Jack's tearing Pandora apart to find the vault. They say Jack's drilling operations are causing those earthquakes. That, or your mom just got out of bed. Zing! Ooh!
You'll need that funny little robot's help to reach Sanctuary, the last bastion of the resistance against Jack, and the only place you'll be truly safe. Get to Sanctuary.
Tamam abla, sen ne diyorsan ya.
Ah!
Gözüm başım üstüne. Buradan düşmeyelim. Şuradan düşersek daha iyi olur.
Hey! What's that noise? Are you fighting?
Lan zaten gözün görmüyor. Angut. Düzeltsem ne olacak?
Great! Now get me out of here before more bullymongs arrive.
Ne yapıyorsun sen lan?
You still there?
Neyse.
I don't hear bullymongs anymore.
O salağı kurtarmadan şunları ben bir açayım arkadaşlar.
Kinda just waiting on you to get me out of here. But please, take your time. Can't help but notice you're not getting me out of here.
Bundan bir şey çıkmadı.
Maybe you're thinking, oh, Claptrap's such a strong and noble paragon of justice and skill, he can get out himself.
Aynen öyle düşünüyorum. Aynen öyle düşünüyorum.
Which, most of the time, you would be totally right about. But as it stands right now, I can use some help.
Ama tam tersini düşünüyorum niyeyse.
And if you don't, I'm gonna have to pull out the big guns. I'll hit you with the silent treatment. See how you like that?
Ya niyeyse ben bu sesi e, Chris Pirillo'ya benzettim bu adamın bir bu şey ya.
Yep. Giving you the silent treatment. Feel the sting of my passive aggression.
Chris Pirillo alınmasın bana da.
Being totally silent.
Aynı o da onun gibi zaten hani.
Not talking to you. Not at all.
Neredesin lan?
Silence.
Onlar dursun, onlar bizim işimize yarayacak.
Total silence. Many thanks, friend of friends. Onward!
Onward, hadi bakalım.
Hey, kiddo, Jack here, president of Hyperion. Let, let me explain how things work here.
He, bir sen eksiktin.
The Vault Hunters show up, Vault Hunter looks for the new vault, Vault Hunter gets killed by me. You see, you seeing the problem here? You're still alive. So if you could just do me a favor and off yourself, that'd be great. Thanks, Pumpkin.
And open!
Adama bak ya.
Oh, my eye just switched back on! I see a tough-looking minion and an incredibly handsome robot, which means that whoever has my eye is very close.
Salak. Hayret bir şey ya. Vay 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 vay.
Tam bir sanat eseri ya. Tam bir sanat eseri.
Oh, God! They're coming out of the wall sphincters!
Bunlar neymiş böyle ya? Evet, e, şimdi kaçma zamanı. Hmm. E, nereye gitti bu?
Woohoo! If you would, retrieve my eye for me. Oh, and I apologize for saying wall sphincters. I say that a lot when I'm frightened.
Paraları toplayalım arkadaşlar.
Got my eye? Great! Now we just gotta find someone to put it back into me.
Parasız olmaz.
Much as I'm sure you'd like to jam your fist into my skull, optic surgery is best left to professionals.
Silahı da alalım.
My pal Hammerlock in Liarsburg can fix me up.
Yok, ben takacaktım aslında senin gözünü ama. Yani takarken belki hani öldürebilirim seni mahsus.
Allons-y.
Güzel olurdu ya. Tamam tamam.
Minion! Your master needs help!
Neredesin ya? Evet. Geliyor. Minyonun geliyor senin kafana. Tövbe ya. Hayret bir şey ya.
Liar's Berg is on the other side of this Hyperion barge. What say we cut through it, chum?
Yani herhalde bu oyunun sonuna kadar ben bu robotu öldürürüm yani.
Ha! This door's Hyperion tech. Child's play.
Şeylere falan bırakmam.
And open!
Ölmüyordur bu kesin ama. Yani birinci oyunda da vardı çünkü bu gerizekalı.
Intruders detected. Locking door.
Oh ne güzel oldu. Oh bozuldun mu ha? Bozuldun mu? Ha ne oldu? Ne oldu? Ha?
Well, it was nice knowing you. I hear getting eaten alive by bullymongs isn't such a bad way to go.
Let me get that for you.
Hemen sat.
Executing phase shift.
Abla sen hemen aç burayı ya. Yani. Tabii sen şeysin değil mi?
You're welcome. Perks of being an artificial intelligence. I'm networked into almost everything on this planet. It's a long way to Sanctuary.
Tabii sen
Please take whatever you need for the journey ahead.
Tabii sen nasıl olsa şeysin değil mi? Hani bu e, bu hikayenin network'ü, yani her işi yapan, her işi yapabilen iyi insan, yani daha doğrusu iyi e, iyi yapay zeka. İnsan da değil o, yapay zekaymış. Bir tane de kötü adam var. Kötü adam da şey tabii. E, yakışıklı bir tane e, tip ama itin teki. Neyse arkadaşlar, bir test edeyim dedim şöyle oyunu. Oyunun bir kaydını aldım. Ee, umarım yeni bölümlerde de görüşürüz bu oyunla. Eğer yeterli ee, ya artık onu da söylemek istemiyorum. Şimdi diyeceğim herkes yanlış anlayacak. Oyun sizi tatmin ede, video sizi tatmin edebildiyse bu videonun performansı diyeceğim. <laughs> Sizi tatmin e- tatmin tat, tatmin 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 edebildiyse e, bir sonraki videoyu da çekerim ve seri olarak bu oyunu da oynarım. Haberiniz olsun. Ee, bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.